Kadınlarımız işte burada gördüğünüz gibi halı dokuyorlar. E, isteklere göre işte yün halı bunlar. E, isteğe göre modelleri, e, ölçüleri hepsi e, isteğe göre dokunuyor. Şu anda dokuma evlerde yapılmıyor. Eskiden hani tezgahlar evlere kuruluyordu. E, o şekilde dokunuyordu ama şu anda halı atölyesi var burada. E, bölüm bölüm, üç bölüm var. E, burada kadınlar geliyor, e, işe gider gibi geliyorlar. Halılarını dokuyorlar, gidiyorlar. Hayvanların e, yünlerinden elde ediliyor, boyanıyor, e, doğal e, boyalarla yapılıyor. İşte kök boyadır. Hepsi doğal hayvanların ürünleri, yünleri e, bu şekilde e, üretiliyor yani.
yirmi beş civarında kadın. Ee, buranın eski kadim yönü değil mi?
Amerika'ya gidiyor diye biliyoruz biz. Aracı firmalar işte gönderiyor. Amerika olarak biliyoruz biz.
on beş bin lira
Piyasa değeri şimdi iki bin ile dört bin e, arası olduğu söyleniyor.
dolar.
Tabii dolar. Evet, iki bin dört bin dolar.
Ee, kooperatifimiz
Kooperatifimiz bundan sonra direkt kendisi satmak istiyor. Çünkü e, emek e, gerçekten de ucuza gittiğini düşünüyoruz biz. E, emeklerini değerlendirmek için direkt kooperatif üzerinden satış yapmak istiyoruz biz şu anda.
siz e, aracılarla ihracat yapıyorsunuz. Bundan sonra kendiniz satacaksınız. iki üç bin iki ila dört
dört beş kadın çalışıyor.
ne kadar sürüyor yani?
on beş gün falan sürüyor o da bitirmesi.
on beş günde e, dört kadın altı metrekare halıyı dokuyor.
on beş günde dört kadın. Aynen, aynen.
Sonra bu Amerika'ya.
Amerika'ya gidiyor.
Bu dokudukları kabartma kilim. E, ilmek atıyorlar. Buralara atmayıp geçki şeklinde yapıyorlar. Buradaki imalatların hepsi Amerika'ya sipariş olarak gidiyor.
Girişimi faydalı buluyorum. Emirgazi Belediyesi başından beri yanlarında bayanların. Ee, en azından kadınların eğitilmesi aşaması.
Bu zor şartlarda üretimin teknolojik manada daha hızlı şekilde seri üretime geçilmesi eğitiminin ve bu sürecin tamamlanmasının kadınlara, ailelere gelir olması açısından önemli buluyorum. Birlik beraberliğin pekiştirilmesi, Türk kültüründe var olan imecenin yeniden ayağa kaldırılması gibi bir fikirle destekliyoruz.
Şu da var. Torun torun olarak gelmiyor mu? Binanız da çok güzel ha. Dünya sizi bereketli olsun.